Şimdi abi Risale'de bir usul var bak. Şimdi burada ihtiyar kadınların fıtratı kullanılarak bir mesele anlatıldı ya abi. Şimdi bu aynısını Üstad da kullanıyor. Mesela misal verelim. Akrep. Akrep. Mesela yılan. Üstad Hazretleri diyor ki mesela e, ihlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekinin diyor. Şimdi ne demek istemiş yani burada? Ne anlaman gerekiyor ki sen yılan ve akrep demiş yani. Ne alakası var ihlası kıracak esbapla? İşte tefekkür şart yani. Mesleğin dört tane esası var. Az, fark, şefkat, tefekkür. Tefekkürü işleteceksin değil mi? O zaman bunun özelliklerini bilmen lazım abi. Akreple yılan insana temas ettiği zaman senin maddi hayatını bitiriyor mu? İhlası kıracak esbabı yaptığın zaman da senin neyini bitiriyor? Manevi hayatını bitiriyor. Bunun özelliklerini biliyorsun abi şunu. Bunu bilip hakikate tatbik ediyorsun. Bununla sana verilmek istenmiş yani. Mesela bak buna başka bir misal. Şu akrebi e, Emirdağ lahikasında anlatıyor ya, hani diyor ya boynumuzda bir akrep olsa ısırmadan atılsa memnun oluruz diyor. O akrep ne? Enaniyet. İşte gurur, kibir, değil mi? İşte suizan misal olarak yani. Şimdi bunları akrebe benzetmiş. Sen şimdi bunları bilmen için, böyle ne kastedildiğini şey yapabilmen için tefekkürü işletmen gerekiyor bak. Şimdi akrebin özelliği var, tamam mı? Bunları biliyorsun sen. Hani ehli fen ile mesela risaleler bir dershane var. Bir medrese var, bir de Medresetü Zehra var. Üç tane. Dershaneler nurların okunduğu yerler. Medreseler müzakere ve mütalaa yapıldığı yerler abi. Din ilimleriyle fen ilimlerinin beraber okutulduğu yerde Medresetü Zehra abi. Tamam. Şimdi senin külliyattaki bazı manaları şey yapabilmen için elinde bu şeye de, fenni şeye de bilgi olması lazım yani. Malumat olacak ki sen onun dediğini anlayasın. Yoksa nasıl anlayacaksın? Lügatıyla bilirsin. E, lügat ayrı bir şey, mana ayrı bir şey yani. Nüfus cüzdanıyla ben gibi. Nüfus cüzdanı benden haber veriyor ama ben değilim. Şimdi lügat haber veriyor ama mana ayrı bir şey. Şimdi bir akrep deney yapmışlar abi. Akrebi bir şeyin içine koymuşlar. Bir kabın içine koymuşlar böyle. Buzdolabına, buzluğa koymuşlar Önder abi. Akrep donmuş. Dört ay kalmış orada, buzlukta. Ondan sonra çıkarmışlar, dışarı koymuşlar güneşe. Buz erimiş abi. Buz eriyince bu sefer akrep çıkıp gitmiş gene.
Şimdi bunu bir tane tatbik edin. Çok özellik var böyle akreple alakalı. Şimdi burada enaniyet, gurur, kibir, suizan abi. Sen de üç sene, beş sene, on sene gözükmez. Ama bir zeminini buldum abi, senin işini bitirir. Orada yol bulabilir yani. Bak ne yaptık? Hemen tatbik ediyoruz. Konuyla alakalı çünkü abi. Bunun gibi kaç tane özellik var? Buna tefekkür bu işte abi. Mesela buna çok külliyattan örnek verebilirsin yani. Daha çoğaltabiliriz. Deve kuşunu verebilirsin. Sineği verebilirsin. Örümceği verebilirsin. Bunları şey yapınca konuyla beraber düşüneceksin abi. Konuyla ama. Mesela kumar mumar, hani diyor yirmi üç altını kumara mumara verip zayi etti. Oradaki mesela üstada göre kumar zaman israfıdır. Zaman. Sermayeyi ömrü e, israf etmektir. Kumar yani üstada göre abi. yirmi üç altınını verdi ya kumara mumara. Kumar zaman israfı, mumar ise ona benzer şeyler. Yani sen ahiret noktasında bir ticaret, bir kazanım yapamıyorsan sen abi kumar oynuyorsun. Çünkü Risale-i müceddittir yani. Diye böyle noktayı nazarlar.